Ey genç kardeşim, kalk, üzerindeki gaflet elbisesini çıkar. Kalk, senin ömrün diğer ümmetler, diğer medeniyetler gibi binlerce yıllık ömrün yoktur. Ey genç kardeşim, sen geçmişi geri getiremezsin. Sen geleceğe de geleceğin kesin değildir. O yüzden anı, el anı, el vakti Allah için yaşamaya çalış. İşte sana fırsat ey genç kardeşim. Üç aylar, mübarek olan manevi üç aylara giriyoruz yarın. Yarın Recep ayının birinci günüdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dua ettiği gibi sen de üç ayların başlangıcı olan Recep'e bu duayla gir. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım sen Recep'i ve Şaban'ı mübarek kıl. Ya Rabbi sen bizi Ramazan'a ulaştır. Ey kardeşim, Recep ayı en seçkin aydır. Yarın gireceğimiz Recep ayı Şehrullah, Allah'ın ayıdır. Kim bu aya saygı gösterirse, kim bu aya hürmet ederse, kim bu ayda Allah'ın emirlerini yerine getirirse, ki saygı budur, ki hürmet o ki beş vakit namazı kılmaktır, ki Recep ayında Kur'an okumaktır, Recep ayında oruç tutmaktır, Recep ayında Allah'ın rızasına erişmek için haramlardan, kötülüklerden uzaklaşmaktır. Kim Allah Azze ve Celle'nin ayına hürmet ederse, tazim ederse Allah'ın emri ve Rabbine hürmet ve tazim etmiştir. Kim Recep ayını yüceltirse Allah'ın emrini yüceltmiş olur. Allah'ın emrini yüceltenin de yeri cennetün naimdir. Nimetlerle dolu olan cennettir. Allah'ın rızasıdır. Ve ridvanul ekber en büyük rızasıdır. Bir insan Allah'ın ayında tövbe ederse, Allah'ın ayında istiğfarda bulunursa, Allah'ın ayında kötülüklerden, günahlardan ve haramlardan, fuhuşattan, ahlaksızlıktan, hasetten, kibirden, öcübden, yolsuzluktan, rüşvetten, adam kayırmaktan, kötü olan tüm amellerden, faizden, zinadan, diğer bütün kötülüklerden Recep ayının hürmetine eğer uzaklaşırsa Allah'ın İsminin hürmetine bu ayı yüceltirse Rabbimiz ona cennetün naim olan cennetleri nasip edecektir, bahşedecektir ve Rabbimiz en büyük olan rahmetini, en büyük olan rıdvanını ona verecektir. Manevi iklimde mübarek olan ayların ikinci ayı Şaban ayıdır. O ay Resulullah'ın ayıdır. O ay Peygamberimizin ayıdır. Kim bu aya hürmet ederse, Şaban ayına Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine eğer ki tazim ederse, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi vardır ona. Peygamberimiz kıyamet gününde ona öncü olur ve ona yoldaş olur. Peygamberimizin büyük şefaatine mazhar olur. Manevi iklim olan mübarek üç ayların üçüncüsü olan Ramazan ayıdır. O ay ümmetin ayıdır. Kim o aya hürmet ederse, o ayı tazim ederse, gündüzünü oruç ile, gecesini kıyam ile, teravih ile, mukabelelerle geçirirse, tüm uzuvlarını haramdan korursa, gözleriyle, diliyle, kulaklarıyla, bedeniyle, teniyle, tüm ruhuyla eğer ki oruç tutarsa, o kişi Ramazan'ı bu şekilde geçirirse Rabbimiz onu Ramazan'dan çıkarken affedilmiş olarak çıkacaktır. Ve Ramazan'ın bayram günü ona iki bayram olacaktır. Birinci bayram Ramazan orucunun bayramıdır. İkinci bayram ise cehennem azabından kurtuluş, cehennem azabından azat olma günüdür. Bu yüzden final günü Ramazan gününde olan iki bayramdır. Ey genç kardeşim, günahların affolunması, tevbenin kabul olması için işte sana fırsat, işte sana mübarek üç aylar. Sen bu aylarda Rabbini unutma. Sen ey genç kardeşim, eğer ki Rabbini unutursan bilesin ki Allah da seni unutacaktır. Ve kıyamet gününde gözleri ama olarak haşredileceksin. Ey kardeşim, Allah'ı an, Rabbini unutma, Rabbinin öğüdünü al. Ey genç kardeşim, o sese kulak ver. O ses Kur'an'ın sesidir. O sesten uzaklaşma. O Kur'an'ın sesinden kaçma. Bir zebranın yırtıcı hayvan olan arslandan kaçar gibi sakın ola Allah'ın kelamından, öğütten ve nasihattan kaçma. Eğer ki sen kaçmazsan senin akıbetin, senin sonun mutlu son olacaktır. Ve sen ecrini alemlerin Rabbi olan Allah tarafından alacaksın.
Sakın ha ey genç kardeşim, ben çok günah işledim, ben her türlü günah işledim, bundan dolayı ben mahvoldum, ben yok oldum, ben helak oldum, Allah beni affetmeyecektir deme. Bil ki Allah'ın rahmetinden, Rabbimizin emriyle la taknatu min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin ey kendi nefislerine zulmeden insanlar. İnnallaha yağfiru zunube cemi'a. Allah Azze ve Celle tüm günahları affeder. Çünkü o esirgeyendir, bağışlayandır. Sen yanlış mı yaptın? Sen hata mı işledin? Sen günah mı işledin? Bil ki senin yüceler yücesi bir Rabbin vardır. Bil ki senin günahlarından daha büyük rahmete, sayısız nimete ve rahmete sahip olan bir Allah vardır. Bu yüzden hatan varsa, günahın varsa, yanlışların varsa, ey genç kardeşim, hatan varsa, günahın varsa, yanlışın varsa bil ki güneş batıdan doğmadıkça, ölüm boğaza, can gargaraya, can boğaza dayanmadıkça gökyüzündeki olan tevbe kapısı açıktır. Sen Recep ayını, sen Şaban ayını, sen Ramazan ayını affedilmek için, Allah'ın rahmetine girmek için vesile kıl ve sen bu zamanlarını boşa harcama. Ya Rabbi ne olur sen Recep ayını bize mübarek eyle. Şaban ayını bize mübarek eyle. Bize bereketli kıl. Bize o vakitlerde Allah'a kulluk eden, Rabbini tanıyan, Rabbini seven, Rabbini rızasına erişenlerden bizi eyle ya Rabbi. Bizi Ramazan'a ulaştır ve sen bizi affeyle. Esselam.